Herkese merhaba. Bu videomuzda Twinmail nedir? Bu sorunun cevabını vereceğim sizlere arkadaşlar. Twinmail bir TwinSpace'te, yani herhangi bir projenin kendine ait sayfasında öğretmenler ve öğrenciler arasında iletişim kurmak amacıyla yapılan bir çalışma, bir iletişim kaynağı diyebiliriz. Örnek veriyorum, bakın benim iki tane aktif TwinSpace'im yer almakta. Masal Korusu adlı projeye giriş yapıyorum. Bakın burada bana ait bir profil fotoğrafı var, bildirimler butonu ve burada Twinmail butonu var, görüyorsunuz. Burada bakın daha önce bana gelmiş olan mesajlar yer almakta, mailler yer almakta, benim gönderdiğim mesajlar yer almakta ve çöp kutusu olarak eğer temizlersem bu mesajları silebiliyorum. Şimdi Twinmail, mesela bir yeni mesaj yazmak istiyorum. Yeni mesaj yaz butonuna bastım. Burada kime seçeceğimi, konunun ne olduğunu, mesajın ne olduğunu yazdıktan sonra gönderme imkanım var. Tabii ki TwinSpace'i seçmem lazım. Bakın Masal Kurusu adlı projeyi seçtim. Burada da kime bu maili göndermek istiyorsam buradaki kullanıcılardan bir tanesini tercih edip göndermem gerekiyor. Bir tane öğretmenimizi seçmek istiyorum burada. Bakın öğrencilerimiz kayıtlı. Evet, konu deneme. Buraya da deneme mail olarak yazıyorum. Eğer yazını işte kalınlığını, italik olmasını veya rengini değiştirmek istiyorsam bu şekilde değişiklik yapabilirim arkadaşlar. Şöyle Figen hocamı seçeyim. Proje kurucumuz. Burada gönder butonuna bastığınız takdirde istediğiniz kişilerle iletişim kurma imkanınız doğuyor. Peki bir önceki videomda Twinmail toplu olarak tüm katılımcılara nasıl gönderilir diye bir video çekmiştik. Burada da gene TwinSpace'lerimize giriyoruz arkadaşlar. Masal konusu. Üyeler kısmına ilerliyorum. Burada bakın iletişim kısmı var. İletişime bastıktan sonra gene Twinmail mesajı oluşturdan bakın şurada tüm üyeler sekmesi yer alıyor. Buradan da tüm üyelere aynı mesajı gönderme imkanınız doğuyor. Eğer sizlere Twinmail'den bir mesaj geliyorsa burada gene TwinSpace'e giriş yaptıktan sonra buradaki bildirimlerden o mesajları takip etme imkanınız doğuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.